Nasıl yaptık peki, anlatalım mı? En baştan anlatalım mı?
Ama.
En baştan anlatmak için en başa gidelim.
Hadi.
Haydi gidelim en başa, oradan görelim nasıl olduğunu. Bread. Neydi?
Çok
Shortbread. Söyle bakayım.
Çok para.
Shortbread, evet, shortbread kurabiyesi yapacağız. Çok güzel bir kurabiye. Sen daha önce yememiş olabilirsin. Ama böyle nem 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 ağızda da o kadar güzel ki. Tamam mı? Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Tamam. Ee, Can mutfakta vallahi, ben karışmıyorum, sen yapıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bu tereyağı. iki yüz elli gram. Bunun hepsini bunun içine koyman lazım Can. Evet. Birazcık şu... Heh. Süpersin vallahi. iki yüz elli gram tereyağı. Onu ben yalayayım mı? Canım parmağını yaladım. Şimdi bu cam boyu karıştırıcı. Bu teyze boyu karıştırıcı. İstersen bununla başla. İstersen bununla başla. Hangisini istiyorsan. Büyükle mi? O zaman teyze cam boyunu kullansın. Tamam. Şimdi onu ezeceksin güzelce. O zaten yumuşacık. Biz onu çıkardık sabah dolaptan. Oo bak çok güzel. Yumuşacık bir tereyağı var. Çıkardık, yumuşadı. Evet. Süper eziyorsun. Bu eline büyük gelirse küçüğünü verebilirim.
Gelmedi.
Gelmedi, tamam. Ben şu ucundan tutayım mı? Çok güzel oluyor. Aynen. Evet. Bak ne yapalım biliyor musun? Onu şöyle bir kenarına vur, içine girenler çıksın dışarı. Evet. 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 İşte bu ya. Süpersin. Şimdi bir daha yap. Çok güzel ezildi. Sonra ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Biraz şeker ekleyeceğiz içine. Pudra şekeri. Yavaş yavaş ekleyelim mi?
Ama.
Şekerle yağı güzelce karıştıracağız. Heh, evet, fazla birikince öyle. Hmm, süpersin. Saçına başına gelmesin ama. Tamam mı? Şimdi bak burada şekerimiz var. Bu pudra şekeri. Ha, onu şuraya koy. Şuraya koyacağım. Evet, süpersin. Bu pudra şekeri, ince öğütülmüş şeker, tamam mı? Bunun içine yüz on gram şeker var. Biraz koyacağım, karıştıracaksın. Biraz daha koyacağım. Olur mu?
Olur.
Hadi. Ah, yarısını koyduk. Bunu da tuttuk. Aferin benim oğluma. E işte öyle çevirerek. Sen var ya, harikasın. Güzelce karıştıracaksın, şekerleri görmeyeceğiz hiç, anladın mı? Hiç böyle şeker kalmayacak kadar karışacak onlar. Tamam. Evet, fazlasını öyle dökeceksin.
Tamam. Bir daha karıştıracağım. Şu kenarda kalmış ya şurada. Onu da al istersen. Evet. Evet. Sen bunu karıştırdıkça bu böyle krema gibi olacak. Çok güzel olacak. Tatlı tereyağı olacak. Heh. Şöyle çevirelim. Biraz daha karıştır.
Ablacığım, sen, sen de beni izliyorsun değil mi?
Evet.
Tabii annen izliyor seni.
Çok iyi gidiyor.
Zaten annen seni her zaman izliyor. Evde de izliyor. Evde bütün kurabiyeleri sen yapmıyor musun?
Sabırsızlıkla bekliyorum onu şimdi yiyeceğiz.
Evet. Kekleri kim yapıyor evde?
Hmm.
Can mı yapıyor?
Baba yapıyor.
Baba mı? Ah. Bir daha sefere babayı da çağıralım. Şunun da içeri yardımcı olayım ben sana. Heh. Heh. Devam et bakalım. Güzel karıştı değil mi şeker? Görmüyoruz. Kalan şekeri de koyalım mı? Orayı da yalarım ben birazdan. <laughs> Bu şekeri de koyduk. Çok güzel oldu. Bence o senin eline biraz büyük geliyor Can.
Hayır.
Hayır. <laughs> Peki. Can boyu o zaman. Can boyu teyzenin boyu olsun. Aha, güzel. Biraz daha. Sileyim mi elini, ister misin?
Hayır.
Hayır, silmeyelim, tamam.
Şimdi biz ne pastası yapıyoruz?
Biz kurabiye yapıyoruz. Shortbread.
Malzemelerimiz ne?
Malzemelerimiz üç tanecik. Tereyağı, şeker, pudra şekeri ve un. Beyaz un.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Bu kadarcık.
Bir de cam.
Belki vanilya koyarız, azıcık koku olsun diye. Koymaya da biliriz. İstersek koyarız, istemezsek koymayız. Ona bakacağız.
Bu kadar basit yani.
Bu kadar basit. Bu çok meşhur bir İskoç kurabiyesi. Acayip lezzetli.
İskoç.
Acayip lezzetli, acayip.
Yalnız bu durmadan e, şeyden çıkıyor birer dakikadan.
Evet. Tamam. Şunu da içeri alalım mı? Küçük olanla alalım. Aslında ben sana bir tane spatula vereyim mi Can?
Hayır.
Hayır, tamam. Güzelce. Ah, evet, az kaldı. Oradaki şekerler karışınca şöyle çevireyim birazcık bak. Çok güzel. Evet. Hı hı. Tamam, şöyle çevirelim.
Müthiş oldu, müthiş. Bu tencerenin içini görebiliyor muyuz? Ne kadar güzel karışıyor.
Gösteririz.
Ya böyle bir şey var mı? Bak. Şuna bak, krema oldu. Krema, krema. Of. Bir kaşık alıp yiyesim geliyor vallahi.
Aşçı yetiştiriyorsun değil mi?
Hmm. Vallahi aşçım beni yetiştiriyor, bilmiyorum ki. Göreceğiz bakalım. Süpersin Can.
Arabilir miyiz?
Spatula değil mi? Alabilirsin.
<laughs> Alabilir miyiz spatula?
Evet, bununla birazcık temizlik yapabilirsin.
Aşçı yamağı.
Bak onu buraya koy, tabağa koy. Onu değil, şeyi, karıştırıcıyı koyalım tabağa. Karıştırıcıyı tabağa koyalım. Bunun da etrafını toplayalım. Ben toplayayım mı etrafını? Bak şimdi şöyle etrafında kalan her şeyi şöyle Can'ın karıştırıcısına sürelim. Güzel oldu. Can, sen karıştırdıkça iyice böyle yağ güzelce yumuşadı. Birazcık daha eridi. Heh, böyle hmm. Hmm. Tatlı tereyağı çok güzel. Tadına bakacak mısın?
Bakmayın.
Bakmayacak mısın? Bakma. Bence oldu Can. Artık unu da ekleyelim mi?
Ama.
Evet. Hmm, çok güzel. Sen böyle yapıyordun ya. Vereyim mi onu? Evet. Onu gel buraya koyalım. Çok güzel olacak şimdi. Ne kadar unumuz var biliyor musun?
Tata.
Ne kadar?
üç yüz altmış gram. üç yüz altmış gram unumuz var. Bu kaşığın. Sen bunu al. Her zamanki gibi. Ben unu koyayım, olur mu?
Olur.
Bunu yavaş yavaş içine yapalım. Evet. Can, sen doğum günü pastanı da kendin yapmıştın, hatırlıyor musun?
Ama.
Allah. Kaç yumurta kırmıştın ona?
Unuttum.
Ben de unuttum, o kadar çok ki. Böyle kocaman pasta yapmıştık, hatırlıyor musun? Böyle bu kadar. dokuz tane böyle büyük kek pişirmiştik. Onları üst üste koymuştuk. Koyayım mı? Un bitti mi?
Bitti.
Tamam. Sonra o bitirdiğimiz, yaptığımız kocaman kekleri kesip kesip üst üste koymuştuk. Ovalar yapmıştık, dağlar yapmıştık. Hatırladın mı? Kuşlar yapmıştık, balıklar, bütün hayvanlar. Biraz daha koyalım mı un?
Torarım.
Koyalım. İşte böyle bu kadar da güzel bir kurabiye olur mu arkadaş ya? Can yapınca olur. Evet. Ha, aşağı gitsin tabii. Kesinlikle haklısın.
Yerine de yerleşsin yani, ayıp etmesin değil mi? Yerini bilsin.
Anneciğim bak, un bitti.
Un bitti.
Bir. Çok iyi gidiyor.
Koyalım onu da. Evet. Annesi bu camın, Can'ın parmaklarını mı yesek acaba biz kurabiye yerine ya? Ne dersin?
Becerikli parmaklar.
Çok becerikli.
Num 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 num.
Evet. Can, bu kurabiye yapıyoruz ya bugün.
Ama
Bir dahaki buluştuğumuz zaman ne pişirsek acaba seninle?
pasta.
Pasta mı? Neli pasta?
Pat oluyor.
Kakaolu pasta, tamam. Çikolatalı böyle. Arasına da şey koyarız. Muz koyarız ya da çilek koyarız. Ya da küçük çikolatalar koyarız böyle. Hı? Hangisini seviyorsun en çok?
Tuşu çıkar.
Damla çikolatalı koyalım o zaman biz sana güzel bir pasta. Yani sen bize yap. Biz yiyelim, olur mu? Bak şu unumuzu da şöyle koyalım. Bu da bitince şey yapacağız. Karıştıracaksın artık. Elin girecek işin içine, olur mu? Elinle karıştırır mısın?
<laughs> Yoğuracaksın böyle.
Karıştırır mı?
Tabii.
Yoğurur musun? Süpersin. Bitti mi? Biraz kalmış. O durabilir. Yoğururken ekleriz üzerine. Bunun içine koy bebeğim. Evet. Aynen, sok eli dal.
Oh, başlıyor ya.
Uhu. O senin küçük ellerini yerim. Bak ne kadar güzel oluyor, gördün mü? Buradan tut. Heh, buradan tut. Buradan karıştır. Ben hiç karışmıyorum. Ben sadece seni seyredeceğim canım.
Senin işin bayağı güzel.
Benim işim çok iyi değil mi? Vallahi bedavadan otur burada.
Çırak buldun.
Ha, çırak oldum ben. Şef mutfakta. Can çok güzel yapıyorsun. İyi gidiyor değil mi?
Ama
Evet. Gayet iyi gidiyor. Biraz şöyle çevir istersen.
Evet, çocuğa yardım edin ya.
Edelim mi? Elin ağrıdı mı Can?
Tabii ki.
hayır.
Tamam. Ağrıyınca söyle, olur mu?
Olur.
Yardım ederim ben o zaman sana.
Ha, şeyini tutun.
Evet, alttan yağları al. Aferin sana. Unla karıştır şöyle. Oh, mis gibi. Evet. <laughs>
Bu nereden öğrendi pasta yapmayı? O biliyor.
Böyle doğdu.
<laughs> Doğuştan.
<laughs> Böyle, böyle doğdu yani.
Doğdu pasta yapıyor. Pratik de çok yapıyor ama. Mutfağı seviyor.
Ha?
Yumurta kırmasını biliyor musun Can?
Ama
Ay yerim seni ben.
Can, yumurtanın bir de sarısıyla beyazını ayırıyorsun değil mi birbirinden sen? Nasıl ayırıyorsun? Anlatsana onu biraz.
unuttum.
Unutarak, şey böyle anlatarak olmaz. Yaparsın onu, olur mu? Kek yapacağız ya bir daha sefere. Pasta yapacağız ya. Pasta yaparken yumurtaların sarılarıyla beyazlarını ayırırsın sen. Zaten onu da sen yaparsın. Ben seyrederim. Bayağı güzel oldu Can. Şu yandaki unları da kat. Evet, süper oldu. Zaten bitmek üzere. Evet. Şu kenarda çok iyi gidiyor.
İyi, çok iyi gidiyor.
Hı. Tut teyzem, aferin. Evet, alt üst yapalım.
Spatula gibi şey var, eli var.
Eli.
<laughs>
<laughs>
Alsan da aldır.
Sıyır. Kürek, kürek.
<laughs> Spatulayı bir görelim bakalım nasıl bir spatula eli var.
Bir daldır bakayım. O elin güzel bir dakika. Baba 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 baba.
Baba, spatula.
Hop. İşte o kadar be. Aferin. Evet. Şurada da unlar var ya.
Minik eller iş başında.
Ha, o unları da al. Süpersin. Şimdi bütün bunları alacağız masanın üzerine. Masanın üzerinde yapacaksın. Daha kolay olacak. Alalım mı?
Evet.
Aa.
Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Yorulmadın. Aferin sana ya. Gel şimdi. Elini şöyle kenarda tut. Fazla temizlemene gerek yok. Ben şimdi senin önüne şöyle güzel çalışacağım bir şey koyacağım. Tamam mı? Ondan sonra bunları da sana vereceğim. Sen masanın üzerinde bunları daha güzel birbirine ekleyeceksin. Meraklılar mı var?
Evet. <laughs> İzliyorlar.
Utangaç meraklılar mı var?
Bak burada.
Evet Can.
Şimdi burada mı yoğrulacak bu?
Evet. Çünkü onun içinde olmaz.
Olmaz.
Tabii buradan böyle çıkartılır.
Tamam.
Birazcık da dışarıda yoğrulur. Can, iki elinle yapabilirsin. Daha kolay olur. Ne dersin?
Bant var diye mi? Olsun, bir şey olmaz.
Hmm.
Değiştiririz bandı.
O bant aşçı bantı oğlum. Bütün aşçılarda vardır bu, biliyor musun? Çat çat parmak keser aşçılar.
Yenisini takarız bitince.
Evet, zaten onu şimdi taktık.
Evet.
Yaparsın. Sonra değiştiririz.
Hadi pasta yesimiz geldi çabuk. Hadi iki elle. Daha hızlı olur. Evet.
Heh, ayağa kalkmak ister misin? Kaldırayım mı seni ayağa? Daha güçlü. Ha, öyle mi? Ha. Daha böyle güçlü olursun o zaman.
Hmm. Hop.
İşte bu ya. Bak bak hamur nasıl toparlanır. Can Şef size şimdi, biz aramızdaki Can Baba deriz.
Oo.
Can Baba size nasıl hamur toparlanır bunu gösteriyor uygulamalı olarak. Tamam mı? Koyalım mı torbaya? Oh, harikasın. Şimdi bunu böyle bağlayalım. Nereye koyacağız?
Buzdolabı.
Buzdolabına koyacağız. Tamam.
Buzdolabına.
Bunu buzdolabına koyalım. Ondan sonra buraları toplayalım o arada. Geri gelelim. Olur mu?
Bu hamurumuzu açacağız ama bu çok büyük. Bunun yarısını ayıralım, açalım. Sonra öbür yarısını açalım, olur mu?
Olur.
Heh. Kestik hamurumuzu. Bak ne kadar güzel içi, gördün mü? Bak kıtır kıtır.
Peynir gibi duruyor.
Çok güzel. Bunu bunun içine koyalım yine. Burada beklesin. Bu hamurumuzu da azıcık şöyle yuvarlakmış gibi gene yapalım. Sonra sana merdaneyi vereceğim, açacaksın. Hı?
Tamam.
Tamam. Bak kenarları böyle kırık olacak. Hiç üzülme, tamam mı? Kırık kırık olacak. Hadi bakalım. Çok bastırmayalım ama.
Tamam.
Annesi bak ne o?
Oo, Merdane.
Merdane. Bana da göster.
Hadi.
Yavaş yavaş. Çok bastırmadan. Çok bastırınca kırılıyor. Bak böyle bu kadar. Gördün mü?
Hafif hafif.
Bu kadar, bu kadar. Heh. Süper. Evet. Bir de merdaneyi şöyle tutabilir misin bazen? Bazen de böyle. Buradan. Evet. Yavaş yavaş. Evet, öyle kırılacak, hiç dert etme. Çok bastırma çünkü çok ince olmasın. Şöyle yapalım. Tık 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 tık. Harikasın Can. Bir de tekrar düzeltelim şuradan. Bu tarafa doğru yapalım.
Kocamanmış.
Evet. Evet, hep aynı yeri yapma. Bak burası şişko kaldı, gördün mü? Heh, o tarafa doğru git. Evet. Heh, şuraya yapalım birazcık bak. Şu parça. Heh.
Bunu mu kesiyoruz? Oh, geliyor.
Bir tane keselim.
Açmayı kesin.
Bak şöyle yapalım. Bak böyle yapacaksın. Bunu alacaksın. O orada duracak, tamam mı? Sonra buraya geleceksin. Tekrar keseceksin.
Can, ne çok kurabiyeniz oldu. Kilola. Bir de deliklerini del.
Un kaç gramdı?
üç yüz altmış.
Neden üç yüz altmış?
Çünkü tarif öyle. Çünkü bu İskoç kurabiyesi. Çünkü ben bu tarifi uydurmuyorum.
Niye bir kilo değil de üç yüz altmış?
Gramlarını ölçerek yapıyorum. Tamam mı?
Tereyağı kaç gramdı?
iki yüz elli.
Ha, o yüzden mi iki yüz altmış acaba?
Ne? üç yüz altmış. iki yüz elliyi üç yüz altmışa nasıl oranlarız? Bilmiyorum.
Senin kurabiyeler delik deşik oldu.
<laughs> Bazılarını ben delebilir miyim? <laughs> Birkaç tanesini ben delmek istiyorum Can.
Ne o, toz şeker mi?
Evet. Toz şeker. Beraber mi koyalım fırına?
Dur şurada.
Ona da mı koyacağım? Koy bakalım biraz. Şuna da az geldi gözüme ya. Şuna da koyalım biraz.
Bu da derdi.
Saç ya, saç şöyle şekerleri. <laughs> Saç şekerleri şöyle. Şöyle al buradan. Pap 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 pap.
Çok buldunuz şeker.
<laughs> At şöyle şekerleri. Ay! Tamam mı? Ay! Yeter bence. Hadi fırına, hadi fırına. Hadi şef, şef. Taşıyalım saçı. Gel. Gel.
Su mu var onun içinde?
Evet. Şöyle aşağıya doğru koyalım. Nasıl?
Onu ben
Kapağını da kapatalım. Saatimizi de on beş dakikaya koyalım.
Yaşasın!
Az kalmıştır vakti değil mi? Aa! Çaldı. Gördün mü? Hadi alalım mı? Can gel. Kapattık.
Açtım.
Açtık.
Wow.
Çok koktu.
Wow. Çok güzel koktu değil mi? Hadi sen masaya otur, ben bunu getireyim.
Can, bugün ne yaptık?
Ne yaptım?
Sen yaptın. Ne yaptın?
Unuttum.
Kurabiye yapmadın mı sen bugün?
Hmm.
Can Baba kurabiyesi.
Dostum. Benim.
Boş tabak olmaz. Buradan güzelce tabağımıza koyalım mı? Bir tane koyayım mı?
Sıcak ama.
Hala sıcak, evet. Bir tane şöyle koyayım. Oo, hala sıcak vallahi. Bir şey soracağım sana.
Ne söyleyeceğim?
Sen bugün iyi vakit geçirdin mi?
Geçirdim.
Ne yaptın? Kurabiye yaptın.
Anacığım tuvalete yaptım ya.
Küvete gireceksin.
Evet, o küvete gireceksin, o ayrı da. Yani kurabiye yaparken iyi vakit geçirdin mi? Onu soruyorum ben sana.
Geçirdim.
Peki genel olarak anneler babalar çocuklarıyla iyi vakit geçirebilirler mi?
Allah.
Ne yaparlar?
Can babaya nerede gitmiş?
Can babalar gitti, şişti birazcık da o yüzden. Bir şey söyleyeceğim. Evde canı sıkılan çocuklar kurabiye yapabilirler mi?
Yapamaz ya.
Neden? <laughs> Yapamazlar mı?
Niye? Niye?
Miyav.
Niye?
O zaman ben şöyle anlatayım. Evde canı sıkılan çocuklarla anne babalar beraber kurabiye yapabilirler. Çocuklar yalnız yapamazlar, değil mi?
Niye?
Yalnız olmaz ama anne babalarla yapılabilir. Şimdi bütün çocuklar evde canları sıkılıyor ya canım. Değil mi bebeğim?
Allah.
Annelerle babalarla diyebilirler ki hadi güzel bir kurabiye yapalım bugün. Can tek başına yaptı değil mi? Evet, biz de yiyeceğiz şimdi. Demek ki bir çocuk bunu anne babaların yardımıyla yapabilir. Nasıl yaptık peki, anlatalım mı? En baştan anlatalım mı?
Allah.
En baştan anlatmak için en başa gidelim.
Hadi.
Haydi gidelim en başa, oradan görelim nasıl olduğunu. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu kurabiyelerden yiyelim.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Hmm, çok güzel.